Muhtırası imzalayacaklar. Buyurun başkanım. Başkanım karşıya bir bakmanızı rica ederim. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Amman Büyükşehir Belediyesi İşbirliği Protokolü imzalanacak. Sayın Amman Büyükşehir Belediyesi'ni imza için masaya davet ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Ramallah Belediyesi Kardeş Şehir Protokolü imza töreni gerçekleştirilecek. Ramallah Büyük Ramallah Belediyesi Başkanı'nı masaya davet ediyoruz. Teşekkür ediyoruz Sayın Belediye Başkanlarına. Şimdi e, hiç e, ayrılmadan sizleri kapanış oturumu için yerlerinizde kalmanızı rica ediyoruz. Devam edeceğiz başkanım oturumumuza.
Evet. Tamam. Evet, teşekkürler. Ee, değerli belediye başkanı dostlarım, e, kıymetli misafirler, e, çok verimli bir üç toplantı yaptık ve gerçekten e, keyifli bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum. Çok önemli bir başlangıcı Hep beraber e, yaşadık. E, tabii e, özellikle geleceğe yönelik e, ciddi adımları hep beraber e, atacağız. Buna inanıyorum. E, özellikle e, az önce sizlere ortak bildiriyi dağıtmıştık. Onlara da e, dair ilgili e, görüşlerinizi arkadaşlarım sizlerle istişare ettiler. E, şimdi size e, ortak bildiriyi okuyacağım. E, ondan sonra da e, ortak bildiriye dair e, söz almak isteyen var mı e, diye soracağım. E, daha sonra e, sizlerin e, ifadelerine göre e, ortak bildiriyi e, zaten deklare etmiş olacağız. E, tekrar e, katılımlarınız ve destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi e, ortak bildiriyi e, sizlerle paylaşıyorum. Öyle mi? İstanbul Declaration on Peace and Cooperation Among Cities in the Middle
Orta Doğu ve Kuzey Afrika şehirleri arasında İstanbul Barış ve İşbirliği Deklarasyonu on üç Aralık iki bin yirmi dört. Bizler şehirlerin ve yerel yönetimlerin temsilcileri olarak Amman, Adana, Bağdat, Bursa, Casablanca, Erbil, İsfahan, İstanbul, Kilis, Mersin, Rabat, Ramallah, Salfet, Tahran, Trablusgarp belediye başkanları ve yerel yönetim temsilcileri olarak bölgemizde barış, istikrar ve ortak refahı teşvik etmeye yönelik ortak bağlılığımızı bir kez daha teyit etmek üzere İstanbul'da bir araya geldik. Yoksulluk, çatışma, yerinden edilme ve çevresel tehditler gibi birbiriyle bağlantılı zorlukların ele alınmasında şehir liderleri olarak sorumluluğumuzu kabul ederek, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'nın şehirlerinin birbirine bağlılığı sayesinde gelişen zengin barış, refah ve bilgi mirasını tanıyarak ve hiçbir şehrin komşularından izole bir şekilde gerçekten gelişemeyeceğini teyit ederek, kapsayıcılık, sürdürülebilir kalkınma ve ortak refah ilkeleri rehberliğinde Evlerine onurlu bir şekilde ve fırsatla dönmeyi hak eden, yerinden edilmiş bireyler de dahil, başta en savunmasız olanlar olmak üzere tüm vatandaşların onurunu ve refahını önceliklendirerek bölgesel ve kentsel istikrar ve refahın temel itici güçleri olarak şehirler arasında barış, dirençlik ve işbirliğini teşvik etmek üzere aşağıdaki taahhütleri beyan ediyoruz. bir. İstanbul'da başlatılan diyaloğu sürdürmek ve bölgedeki diğer şehirleri de davet ederek sağlam bir dayanışma ağı kurmak. iki. Çatışma sonrası kentsel toparlanmayı desteklemek için yerinden edilmiş bireylerin kendi ülkelerine dönüşünü kolaylaştırmak da güçlendirmek de dahil olmak üzere yerelleştirilmiş çözümler geliştirmek. Ev sahibi ülkenin kanunlarına uygun olarak. üç. Karşılıklı anlayış ve büyümeyi desteklemek için şehirler arasında sınır ötesi kültürel ve ekonomik paylaşımları teşvik etmek. dört. Barışın inşası ve sürdürülebilir kalkınmanın temel aktörleri olarak şehirlerin rolünü küresel platformlarda yükseltmek için uluslararası kuruluşlarla işbirliği yapmak. beş. Kimseyi arkada bırakmayacak şekilde halk için halkla birlikte çalışmak. Bu deklarasyon dirençli, kapsayıcı ve barışçıl şehirler inşa etme ve gelecek nesiller için dayanışma ve barış ağımızı genişletme konusundaki ortak kararlılığımızın bir kanıtıdır. Soru ya da itiraz var mı deklarasyonumuza? Uygun mudur? O zaman hepinize teşekkür ediyorum.
Ortak bildirimiz hayırlı olsun. Bundan sonraki süreçte özellikle ben bu sürecin bütün katılımcı dostlarımız uygun görürlerse e, takipçisi olacağım. Sizlerle oluşturacağımız bundan sonraki adımları nasıl atabiliriz konusunda görüşlerimizi ama birebir ama gerekli olduğunda hep beraber dijital ortamda bir görüş alışverişine bu işi tabi tutarak sürecin her gelecekteki adımına birlikte karar vereceğimiz ve güçlü buluşmalarla ve aynı zamanda yeni katılımcılarla bu halkayı daha da genişletebileceğimiz bir prensiple bahsettiğimiz gibi bu kadim coğrafyamızın, Orta Doğu'nun ve Kuzey Afrika'nın siz kıymetli ülkelerinin çok değerli şehirlerini bir araya getirerek dertlerimizi, sıkıntılarımızı ve geleceğe dair güçlü adımlarımızı kesinlikle ve kesinlikle her insanını değerli kabul eden bir anlayışla, inanç ayrımı yapmaksızın, etnik köken ayrımı yapmaksızın, cinsiyet ayrımı yapmaksızın, her insanını koruyan ve geleceğe medeni bir şekilde hazırlayan güçlü adımları birlikte atabilmenin oluşumunu bu güçlü şehirlerle yapmayı arzu ediyoruz.